Ayetlerin muhtevasını tekit maksadıyla yapılan söz konusu fezlekeler Risale-i Nur'da değişik maddeler altında incelenmiştir. Bu maddeleri şöyle sıralamak mümkündür. 1. Allah'ın isimlerini gösteren fezlekeler. Mesela Alim ismi. Sizin için yerde olanların tümünü yaratan O'dur. Sonra göğe yönelip istiva edip de onları yedi gök olarak düzenleyen O'dur. Ve O her şeyi bilendir. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a. O öyle bir Allah ki yeryüzündeki bulunan her şeyi sizin için yarattı. Halaka lekum, sizin için. Tabi Risale-i Nur'da geçiyor. Bu sizin için demek bazen yanlış anlaşılıyor. Bazıları yanlış anlıyorlar. Sanki bizim için olunca başka şeyler için değildir. O zaman koca gökler bizim için yaratılmış, ne faydası var bize? Halbuki öyle değil. Kur'an-ı Kerim insanlarla konuştuğu zaman insanların istifadesine yönelik olan yönleri nazara verir. Yoksa kuşlar da, canlılar da, melekler de, cinler de değişik yerlerde vardır, sakindirler. Onların da istifadesi vardır. Hani biz yeri, göğü sizin emrinize verdik, ayı, güneşi verdik derken bu sadece ay, güneş bizim için hareket ediyor demek değildir. Yani insanların da böyle bir istifadesi vardır, onu nazara veriyor. Evet, huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an, yerdeki olan her şeyi sizin için yarattı o. Sümme istevâ ile semâi, sonra göğe yöneldi. Ve sevvâhunne seb'a semâvât, onları yedi gök olarak yarattı. İşte bunu deyince insanın aklına ilk gelen şey şu. Acaba bu kadar şeyleri ya nasıl bilir bir varlık böyle? Bu olabilir mi? Çünkü bu ilim ister, bilgi ister. İşte sonra diyor, وَهُوَ بِكُلِّ şeyin alim. O her şeyi hakkıyla bilir. Her şeyi bilir. Onun için bunu büyük görmeyin, büyütmeyin. Allah için her şey Allahu Ekber ile ifade edilir. Üstad diyor ya, Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Yani her şeyi en bilendir. Her şeye gücü yetendir. Her şeyi en hikmetli şekilde yapandır.